Bugün yirmi altı Ağustos iki bin on altı Cuma, Venüs günündeyiz. İkizler burcundaki Ay güne meraklı ve değişken enerjiler veriyor. Zihinsel enerjimiz artarken birçok farklı konuyla ilgilenebilir ancak herhangi birine konsantre olmakta zorlanabiliriz. Yüzeysel ve gelip geçici konular ve sohbetler gün boyu bizi meşgul edebilir. Yay burcunda ilerleyen Mars, Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. Stres ve huzursuzluk yaratabilecek enerjiler fiziksel sorunlara da neden olabilir. Özellikle bağışıklık sistemi, psikosomatik rahatsızlıklar, alerjiler, zehirlenmeler, su, sıvı, gaz, alkol ve kimyasallardan gelebilecek zararlar artabilir. Ruhsal ve bedensel kronik sağlık sorunları olanların daha fazla dikkat etmesi gerekiyor. İkizler burcundaki Ay, akşam saatlerinde Başak burcundaki Venüs ve Jüpiter'le kare açı yapacak. Yakınlarımızdan sevgi ve ilgi beklentimiz artarken aşırı duygusal ve dürtüsel davranabiliriz. Dengeli ve sağduyulu hareket etmeye çalışmalıyız. İlgi duyduğumuz konulara zaman ayırmak, kitap okumak faydalı olabilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.